Tatlılığına bakar mısınız ya? İki kafa iki kafa. Herkese iki kafa gidiyor. Hoppa, iki kafa iki kafa. Reverie Phantom diyorum kardeşim.
Fight.
Alın. Hem uygun hem güzel bir set bence.
Stay safe.
Evet evet, Erectus Erectus. Yeni Phantom'ı deneyeceğiz. Yeni koleksiyon Phantom'ı. Reverie Phantom ya da hangisi? Düş kıran mıydı? Düş kuran mıydı? Düş kıran dediğinizin farkındayım. Bu sete bu para verilir mi dediğinizin de farkındayım. Ama selection bir set. Benim Phantom hoşuma gitti renkleri. Bana kalırsa en güzeli bu aralarından renk olarak. Bunu bir aldım. Şimdi hemen bunu bir deathmatch'e deneyeceğiz. Bakalım gerçekten vurduruyor mu? Hadi bakalım. Yok mu bir kırk kill jetimiz be?
Deathmatch.
Şunun güzelliğine bakın ya.
Warm up.
Şunun tatlılığına bakar mısınız ya? Özür dilerim Yediz'cim, seni vurdum.
Şuna bak, beni ne kadar önemsiyor. Bütün tadı kaçtı.
Lens kılıcımızı da aldık. Vallahi iki kafa iki kafa güzel ya. İki kafa iki kafa. Herkese iki kafa gidiyor. Hoppa, iki kafa iki kafa. Hemşerim. Hoppala. Arada bir arkadaşımız bizi dört gözle bekliyor. Hoppa.
Dominating.
Yanıyoruz sanki ya.
I'm amped.
Ne bakıyorsunuz ulan? Yanıyorsun Fuat abi! Hem de Çırağan Sarayı gibi. <laughs>
O arkadan çıkacak. Da kaçacak. Hop. Reverie. Vallahi billahi o protokolden falan daha iyi vurduruyor yani, ben söyleyeyim size.
Duydum. Tamam tamam. İnandım inandım tamam. E, görüyorum hareketlerini.
Hoppa. Wait. Bakacağım mı artık?
Oops.
Hayır, timing. <laughs> Hadi oradan. Hadi oradan. Rev ya diyorum ki Reverie kardeşim. Seni ben vurayım bari, başkası vurmasın. Yeni Phantom'ı satamıyoruz.
Stay down.
Biraz daha adam çıkması lazım. Uy, nice kill, nice kill.
Bir Reverie Phantom'un tadına bakmak istemez misiniz?
Ugh.
Baktı. Bayağı güzel baktı tadına.
Yikes.
O da baktı. O da baktı.
Enemy kill.
Yani şöyle vurdukça şunu seramikleri falan bir parlasaymış. Bence daha iyiymiş aslında.
Night night.
Vallahi şu ana kadar keyif alıyorum. E, e, en azından denedik.
See ya.
Hoppala. Hadi bakalım. Hadi bakalım Demet.
Asıl o zaman görecek gücümü.
Flick derler buna koçum. Hop. Hop.
Three.
Ya sen de buradasın.
Here.
Biliyorum orada olduğunu. İnat etti. Gelsene. Gel gel. Abi.
Bye.
Oğlum beş altı oynuyoruz ya. Reverie Phantom Power diyorum kardeş. Oo. Kafa double kafa.
One down.
Hadi bakayım. Uy, armut dalda kız balkonda diyorsun.
Armutu dalda kızı balkonda sallanır vay vay.
Okey.
Party's over. Ooh.
Okey. Okey.
Three.
üç. Bu dört sayıyorum ben ya.
Kills remaining.
Aa, Fate.
Why are you running? Why are you running?
Fate çok ayıp. Çok ayıp. Niye kaçıyorsun benden? Çok ayıp. <laughs> Nereye gidiyorsun kanks? Nereye gidiyorsun? Şu canı alayım, vuracağım seni. Adam nasıl otuz dört vurdu ya? Sırtımı verdim buraya. Sırtımı buraya vermedim. Dezavantajı. Oğlum Beverly ya. Beverly, Beverly. Alın aldırın kardeşim. Ah! <laughs> Ben bu Phantom'ı beğendim aga. Bir de şeyi de gayet güzel bir Phantom.
Duck.
Herkese iki kafa vuruyorum baksanıza. Ona da iki kafa vurduk. Var mı burada bir arkadaşım? Aa var. Hadi. Aa, saymadı galiba kill'den.
Whatever. Good for now.
Güzel. Store'dan bir tekrar göstereyim size. Şöyle bir Marshall'ı var. Fena değil ama şöyle bir durum var. Keşke renkleri arasında değişim olsaymış. Mesela ben bu yeşil yerine şunu kullanmak isteyebilirdim.
Mor Phantom'ın rengini. Kılıç güzel, tam bir fiyat performans Fatih kılıcı bu arada. Fatih kılıcı üç bin beş yüz elli Valorant puanı. Bu bin yedi yüz yetmiş, bin yedi yüz elli yarısı yani. Fatih kılıca maddi gücü yeterli olmayan arkadaşların rahatlıkla alabileceği bir kılıç ve görünüşü de gayet güzel bu arada. Elde de gayet güzel duruyor. Tavsiye ederim. Guardian'ın rengi de çok tatlı. Klasiği çok beğenen olmamış. Bence klasiğin rengi de güzel gayet. Böyle turunculu sarılı ateş rengi gibi Phoenix'in vesairenin eline yakışır. Bence güzel. Ama bence bu koleksiyonun yıldızı bu arkadaş. Kesinlikle Phantom'ı gayet güzel. E, skin inceleme videosu da daha sonra atacağım. Şimdilik oralar sürpriz kalsın. Reverie Phantom'da düş kıran, düş kuran, artık ne derseniz, hangisi hitap ediyor size bu Phantom'da karşınızdaydım. O zaman bir sonraki videoya görüşürüz canlar. Öpüyorum sizi. Bay bay. Sayonara.